Uzun kollu yeşillikos, giysem seni dane dane. Ütületsem temizletsem, parlarsın sen hare hare. Bugün yardan haber geldi, lekos giysin dey dey. Uzun kollu yeşillikos, giysem seni kış gününde. Yeşillikos bizim eve varırsen, selam söyle nazlı yare. Yeşillikos, pembe lekos, alsam seni yare tane tane. Dırıdın dın dın.
Uzun kollu yesillikos, giysem seni dane dane. Ütületsem temizletsem, parlarsın sen hare hare. Ütületsem temizletsem, parlarsın sen hare hare. Bugün yardan haber geldi, likos giysin deyi deyi. Uzun kollu yesillikos, giysem seni kış gününde.